Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizinle beraber yine FIFA Mobile oynuyoruz ve FIFA Mobile'de o kadar çok şey yapılacak şey var ki video çeke çeke anlatıyorum arkadaşlar. Gerçekten yani defalarca video çekmem gerekecek kadar çok şey var, çok etkinlik var yani artık yani ben de gerçekten neyin ne olduğunu karıştırmaya başladım. İlk videomda söylemiştim, bugünkü ilk videoda. Pazar kapatıldı. Sebeplerini söyledim, nedenlerini söyledim, niye kapatıldı. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapacağız sizinle beraber. Şurada Paskalya etkinliği var ya. Paskalya etkinliğinde arkadaşlar bizim aşağıdaki karşı atağı ben kasmakta çok zorlanıyorum buraları. Neredeyse burayı kasmam en az bir 20 dakikamı alıyordu. Bazen çok sıkılınca, bunalınca falan filan. Yani neredeyse telefonu kıracağım abi, yenemiyorum doğru dürüst, anladınız mı? 2-3 maçta bir tanesini geçebiliyorum. İşte yorumları okudum. Abi bugünü buldum diyenler var. Klanda da ligde de görünce artık yöntemini bulduk arkadaşlar. Bu videoda size o yöntemi anlatmak istiyorum. Biliyorsunuz burada karşınıza çıkacak rakipler sizin geninizde. Sizin geninizde adamlar veriyor. 100 genseniz genelde ortalama 100 gen veriyor. Ben 100 gen verdiği zaman karşı taraf hep ikon kart arkadaşlar ve deli deli ikonlar yani. Yani gerçekten çok zorlanıyordum yani. Adamın forvetinde işte bilmem neler var, işte defansında Maldini'ler bilmem neler var, Petit var falan filan derken Petit tamam pardon var derken zorlanıyordum. Bunun yöntemi arkadaşlar şöyle. 3-4-3 baklavaya getiriyorsunuz. Daha sonra Pogba'nın mevkisi, artık Petit'iniz mi var, ondan sonra Stepanovska'nın var, artık ne varsa Pogba'nın mevkisi, Dele Alli'nin mevkisi, Acosta, Griezmann'ın ve Messi'nin mevkisini tutacaksınız. Bir tane defansta Ramos gibi bir defans tutacaksınız. Yani 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bir de kaleci tutacaksınız. Tam 7 tane oyuncunuzu kadronuza aynen en iyi 7 oyuncunuzu tutacaksınız. Geri kalan sağ kanat, yani şuradaki şu oyuncunun mevkii. Ondan sonra abi her tuttuğumda da biriyle değişiyor. Defanstaki iki kişi Manuel Fernandez'in yerine de değiştirelim. Burada değiştirmek istedim. Onun yerine de böyle dandirik dundirik bir saçma saçma bir oyuncu daha koyacaksınız mesela. Kimi koyduk? Ben Fazli'yi koyuyorum şu anda. Koydum. 4 tane oyuncuyu tamamen değiştirdikten sonra benim 100 gendi biliyorsunuz. 84 gene kadar düşüreceksiniz. Daha sonra geleceksiniz abi. Gel oraya, gel oraya. Karşınıza öyle bir rakip gelecek ki yine 84 genden gelecek. Diyeceksiniz ki abi iyi de gol yiyeceğiz. Gol yemeniz önemli değil. Yiyebilirsiniz. Pogba zaten oradaki yani Petit'in mevkiindeki oyuncu, MDO'daki oyuncu atakları genel olarak kesecek zaten. Merak etmeyin. Siz forvetlerinizle beraber buradan rahat bir şekilde bak karşınıza 84'lük bir rakip çıkacak şu anda. Ben 84 gen olduğum için karşıma çıkacak olan da 84 olacak muhtemelen. Bakalım. Bu benim kadrom. Karşımdaki adam da 84 fark ettiyseniz ve kadrosu tamamen 84. Adam hiç ayar falan filan yapmamış. Anladınız mı? Şimdi geliyoruz, bunu rahat bir şekilde forvetlerimizle beraber yenmeye çalışıyoruz. Eğer yenebilirsek. Bakalım. İnşallah videoda bir şanssızlık olmaz. Şöyle vuruyorum kaleye. Arize Gabala var kalede.
Şöyle Messi ile bir tane atalım mı? Attık. Evet. Bizim forvetlerimiz, Delalimiz var. Delalimiz bunların içinden geçer arkadaşlar. Yani rahat bir şekilde mesela şöyle rahat bir şekilde gol atabilirsiniz. Adam da atacaktır ama yani sizin atma ihtimaliniz daha çok. Sebebi zaten forvetleriniz çok çok güçlü ve orada bir atak durduran bir Pogba'nız var. Şöyle bir şey yapıyorum ve abi bu yöntem gerçekten çok rahat. Adamı içinden geçiyorsunuz ve adam gözü korkuyor abi. Sizin 105 genlik Griezmann'ınızı görüyor. Ondan sonra ne bileyim <laughs> adam Messi'nizi görüyor falan filan, gözü korkuyor yani. Yani yenme ihtimaliniz çok fazla artıyor. Şunu nasıl tuttun ya sen? 90'a gidiyordu o top. Evet, böyle çok rahat. Aşırı derecede rahat. Sanki amatördeki bu oyuncuyla 55 genli adamlarım acaba işe yarıyor mudur? Merak ediyorum yani. Muhtemelen yarıyor. Adam 3 tane atabildi şu anda. Ve oyuna yeni başlayan bir arkadaş geliyor muhtemelen yani. Oho, her vurduğum gol oluyor. Çünkü adamın kalecisi 83 gen arkadaşlar, o yüzden. Aa, yanlışlıkla pasa bastım ha. Yeminle yanlışlıkla pasa bastım. Şu oyuncum da gol <laughs> atacak da neredeyse. 60'lık oyuncu o. Şu tabletin de böyle gereksiz yere şey yapması var ya, benim cidden bitiriyor ya. Böyle geri dönüp ileri koşturuyorum ya onu. Orada bitiyorum yani. Bu yöntem böyle arkadaşlar. Bunu böyle yapabilirsiniz yani. Daha rahat Paskalya'nın orasını kasmak için. Muhtemelen 4 maçında 4'ünü birdenbire kazanıp 6-7 dakikada orayı bitirirsiniz. Üst tarafı da 3 dakikada bitirirsiniz. 10 dakikada bitirirsiniz orayı diyorum ve devam ediyorum. Şu kadromu en yüksek gene taşıyorum. Ve 98 genlik bir takımımız. Evet. Şunu ortaya koymam lazım. Şunu da Azpilicueta'yı da değiştirip yerine Walker'ı alayım. İşte kadromuz böyle. Evet, şimdilik kadromuz böyle. Tamam. Şimdi arkadaşlar başka bir şey. Ben arkadaşlar oyuna yaklaşık olarak 25 lira civarı şuradan yatırdım arkadaşlar. Hemen göstereyim size. Öne çıkan paketlerden şurada bir yerde bir paket vardı. Şurada bir yerde bir paket vardı. O işte ne bileyim KAS1 bilmem ne bilmem ne karşı atak şeyini açma paketi. Şurayı açma paketi arkadaşlar. Ben dünya klasmanındayım. Dünya klasmanını açamamıştım. Şurayı açma paketi. Şu yukarıki tarafı açma paketi. Yukarıki tarafı açma paketini aldım yaklaşık 24 liraya falan. Ve yukarıki taraftan bir tane oyuncu almam lazım. Benim karşı atağıma çok işe yarayacak bir oyuncu. Karşı atakta benim çok işime yarayacak. Çünkü karşı atak oyuncularını artık kasıp turnuvada oradaki 500 beceri puanını, ondan sonra bilmem neler orta saha paketi veriyor bu arada. Tamam. Beceri puanlarını bilmem neleri almam lazım. Şu görüyorsunuz Boetus diye bir oyuncu. Bu arkadaşlar çok güzel bir oyuncu. Çünkü dribbling yapabiliyor. Bildiğin şu anda Bakalım şimdi oyuncuya. Dribbling'i 90 arkadaşlar bunun. Evet, 80 93 gözüküyor. Görmüş olduğunuz gibi yapabiliyor yani. Seviyesini de arttırırsak çok daha güzel olacak diye düşünüyorum. Yapabiliyor. O yüzden inanılmaz işimizi görecek turnuvalarda bunu kadromu koymak için aldım sırf. Çünkü turnuvalarda arkadaşlar 10'da 10 yapmayı düşünüyorum eğer yapabilirsem. Karşı rakipler çok güçlü. Bir tane turnuva maçı da şimdi yapacağım sizle beraber. Bunların hepsini alalım. Bunlar arkadaşlar dediğim gibi benim alabilmemin sebebi oyuna üst tarafı. Üst tarafı sizde açılmamıştır muhtemelen. Şuradan da ver düzgün bir oyuncu lütfen. Hadi lütfen düzgün bir oyuncu ver. MDO verirsem var ya çok güzel olur. ST Kampani verdi. Kampani bende var mıydı? Yoktu zannedersem. Yoktu zannedersem, evet. Şu arkadaşlar turnuvaya girmenizi sağlayacak biletler. 5 taneyle bir turnuvaya girebiliyorsunuz. Onu da aldıktan sonra burayı niye alamıyorum arkadaşlar? Çünkü dünya klasmanı 1 gerekiyor. O yüzden alamıyorum. Dünya klasmanı 1'e çıkınca da orayı alacağım. Şimdi kadromu hızlı bir şekilde döndüreyim. O şekilde yapayım. Şuraya hemen kimi koyalım? Umtiti'yi koyalım. Umtiti 1. Buraya turnuva kadrosu kuruyorum arkadaşlar ben şu anda. Underwield'i koyuyorum. Bu 2. Buraya arkadaşlar Kampanya'yı koyuyorum. Kampanya da 91 gen olmuş kendi kendine. Çok güzel. Buraya kimi koyacağız? Var mı? Dozevi var. Dozevi'yi koyuyorum. Sağ orta saha varmış. Buraya kimi koyuyoruz? Sol orta sahaya var mı birisi? Zannedersem yok. Ama karşı ataktan bir oyuncu. Mesela Lingard'ı koymayacağım abi. Lingard'ın yeri belli. Mesela hemen bulmaya çalışacağım. Marquinhos'u, Fred'i falan filan. Fred'i koyayım oraya. Tamam. Fred'i koyayım. Koydum Fred'i. Buraya kimi koyacağım? Aslında almam gereken bazı mevkiler var. Onu anladım ben şu anda. Lingard'ı şimdilik koyuyorum. Buraya kimi koyalım? Marquinhos'u koyuyorum. Marquinhos'le Lingard'ın yerini değiştiriyorum. Şuraya kimi koyayım abi? Buranın yeri var zaten. Buraya Ivan Cavaliero'yu koydum. Forvet'e Balotelli'yi koyacağım. Koydum. Buraya da kimi koyuyorum abi? El Xavi'yi koyuyorum. Aslında Boetis'i de koyabilirim. El Xavi'yi şimdilik koydum. Kaleye de Casillas'ı. Evet arkadaşlar, böyle bir kadromuz oldu. Güzel bir kadro. Boetis'i ortaya koymak istiyorum ben. Balotelli soldan doğru gelsin. 88 gen aslında. Boetis ortada. Xavi sağda. Balotelli'yi bilmiyorum ne. Balotelli'yi şöyle mi koysam ya? Evet. Balotelli'yi öyle koyayım. 88 gen. Ben bunu yükseltip daha sonra turnuvaya girmek istiyorum. Buradaki Boetis çok işime yarayacak. Çünkü gökkuşağı yapabiliyor. Önümü açabiliyor. Aslında Lingard, şu Balotelli tek başına gökkuşağı yapıyor mu acaba? Merak ettim. Hemen girmem lazım.
Bakalım. 87 Balotelli'nin gelişmesi lazım. Birkaç tane daha ayar çekmem lazım arkadaşlar. Mesela şu Marquinhos'un yerine Guai'yi falan filan almam lazım. Bunu da böyle hallettik arkadaşlar. Şimdi göstermem gereken bir tane daha oyuncu var. Şurada bir oyuncu daha var. Başarılardan falan kazandım. Onu da alalım. Draxler MOO'ya Draxler'i aldım arkadaşlar. Bu da 500 tane karşı atak maçı yapmamdan dolayı aldık bunu. Güzel. Gayet iyi oldu. Ondan sonra arkadaşlar yapmamız gereken son şey arkadaşlar. Bunu da göstermeden edemeyeceğim. Burada Mart ödülleri diye bir yer var biliyorsunuz zaten. Mart ödüllerinden şu Mart ödülünüzü, en son Mart ödülünüzü almayı tekrar söylüyorum unutmayın. Almazsanız yanacak yani. Bu gece saat 10'a kadar almazsanız yanacak, daha alamayacaksınız 10.000'i. Şuradan da şunu alıyorum abi, 100.000'i. Ben kendi ödülüm bu. Oyuna Mart ödüllerini açmak için bir para yatırdığımız için Mart ödüllerini bitiriyoruz abi. Mart ödülleri bitti şu anda. Yani acaba Nisan ödülleri çıkacak mı diye düşünüyorum. Düşünmeden edemiyorum yani. Bunun dışında Ham Toms var arkadaşlar. Ham Toms'ta ne var? Gerçekten merak ediyorum. 16 saatlik bir oyun. Bakalım şurada bir şerit var. Tıklayabiliyor muyum? Tıklayamıyorum. Onun dışında ne var? Şuradan kolay kolay maçlarla beraber gelip buradaki formanızı falan filan alıyorsunuz. Ne işe yarıyor gerçekten hiç bilmiyorum. Beceri geliştirici çok az ödüller veriyor ama oradaki formayı veriyor. Bilmiyorum artık bunu da oynarız. Ne işe yaradığı hakkında pek bir bilgim olmadığı için size bir şey söyleyemeyeceğim bu konuda. Bu kadar arkadaşlar. Söyleyeceklerim bu kadar. Yarın pazartesi günü muhtemelen canlı yayın yapacağım. Haberiniz olsun. Aşağıdan kanala abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda şu tarafa çıkan iki videodan herhangi birine gidebilirsiniz. Hadi las geçer, görüşmek üzere. Hoşçakalın. Esen kalın. Hadi eyvallah. Görüşürüz. Seviyorum sizleri.